Değerli izleyenler, CNBC ekranlarından herkese merhaba. Ben Alara Akgün, Dijital ve Ötesi programıyla karşınızdayız. Amazon'un katkılarıyla Dijital ve Ötesi programında her hafta farklı konu başlıklarını incelerken bu hafta ise siber güvenlik diyeceğiz. Yapay zeka tarafındaki hukuki boyutu ve siber güvenlikle teknolojinin gelişimini değerlendireceğiz ve stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Mehmet Bedikaya bizlerle. Merhabalar Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi baktığımızda hukuki boyutu inceleyeceğiz yapay zekada, fakat aslında geniş bir dünyadan bahsediyoruz sizinle birlikte. Bu süreçte yapay zeka yatırımlarını konuştuk. Diğer taraftan teknolojinin gelişimini ele aldık fakat hukuki boyut tarafı aslında gizli bilinen gelişen bir ekosistem olarak bir kenarda kalmaya devam ediyor. Artık hayatımızın önemli kavramlarından birisi siber güvenlik tarafı olmuş oluyor ve dijitalleşmenin getirdiği hızla beraber hukuk tarafı da bizimle önemli bir yol kat etmeye başladı. Biraz sizden genel bir hukuki görelim bu süreçte. Sizce bu dönüşüme Türkiye tarafı ayak uydurabiliyor mu?
Şimdi aslında ilk başta şuradan başlamak gerekiyor. Dijitalleşme gerçekten de çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor ve bir planlı programlı bir şekilde gerçekleşmiyor. Şimdi sadece kendi evimize bakalım. İşte akıllı süpürgelerimiz var, akıllı televizyonlarımız var, akıllı telefonlarımız var. Cihazların hepsi akıllılaşıyor ve hepsi birbiriyle konuşmaya başlıyor. İnternette birbiriyle bağlanmaya başlıyor. Ve tabii bunlar farklı şirketler tarafından, farklı hizmet sağlayıcılar tarafından geliştiriliyor. Tabii bu beraberinde ciddi bir güvenlik sorunu da ortaya çıkartıyor. Bunu ciddi bir şekilde aslında baktığımız zaman güvenlik ekseninde hem mal hem can kaybına yol açacak nitelikte farklı bir şekilde bu güvenlik sorunu evriliyor.
Bu süreçte şimdi Türkiye'de hem siber suçlarla ilgili önemli yasaların ortaya konulduğu ve burada veri güvenliği ile alakalı önemli adımların da atıldığını biliyoruz. Sizce mevcut düzenlemelerle beraber tehditlere karşı yeterli bir noktaya geldik mi? Yoksa sistemde hala boşlukların olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii bir siber tehdit ortaya çıktığı zaman, bir siber olay gerçekleştiği zaman bunun soruşturulması, kovuşturulması, işin teknik boyutu ve sınır ötesi, sınır aşan boyutu sebebiyle gerçekten de uzun zaman alabiliyor. İşin tabii bir yandan da adli bilişim boyutu var. Tabii haliyle çok böyle mükemmel bir noktada olduğumuzu söylemek zor. Siber suçlar alanında tabii düzenlemeler zamanında yapıldı. Uzun yıllardır hayatımızda var. Ama tabii siber tehditlerde nitelik ve nicelik değiştiriyor. Bu yeni siber tehditlere yönelik olarak da tabii yeni düzenlemeler yapılıyor. Ulaşılmaya çalışılan amaç caydırıcılık.
Çok yüksek cezalarla bilişim sistemlerinin güvenliğini ve güvenilirliğini etkileyen her türlü aslında eyleme karşı düzenlemeler yapılıyor. Ama tabii burada ilk başta bahsettiğim üzere çok fazla paydaş var. Farklı ülkelerdeki, farklı coğrafyalardaki hizmet sağlayıcılar var. Hepsinin aynı siber güvenlik hassasiyetini sağlamasını temin etmek gerçekten de zor. Bu sebeple de her ne kadar yeni suçlar ihdas edilse, yeni yaptırımlar getirilse de her zaman bir boşluk oluşuyor.
Bir de Avrupa tarafını sizinle inceleyelim. Çünkü baktığımızda Avrupa Birliği özellikle burada Genel Veri Koruma Tüzüğü GDPR ve onun yanı sıra ağ ve bilgi sistemlerinin güvenliği direktifi olan NIS 2 tarafını regülasyonlarla siber suçlara karşı aslında önemli bir alana doğru ilerletiyor. Peki Türkiye tarafında böyle bir düzenleme olacak mıdır? Yani Türkiye tarafında bu modellere bir entegrasyon gelecek midir?
Aslında önce Avrupa'nın bir yaklaşımını böyle bir incelemekte fayda var. Avrupa zamana yayılmış böyle bir siber güvenlik düzenlemesi yaklaşımıyla bu meseleyi ele aldı. Önce işin tabii veri koruma bağlamında düzenlemelerle kişisel veri, kişisel verilerin mahremiyeti aslında düzenlendi. Aynı dönemlerde şebeke ve bilgi güvenliği alanında hem kurumların, kamu kurumlarının hem de şirketlerin siber güvenlikle ilgili temel kriterleri yerine getirmesi için düzenlemeler yapıldı. Burada belirli bir olgunluk seviyesine ulaştıktan sonra burada bu düzenlemeler daha da katılaştı ve bu şebeke ve bilgi güvenliği direktifi NIS dediğimiz güncellendi, NIS 2 oldu. Bir yandan da ürünlerin siber güvenlik kriterlerini düzenlemek için siber dayanıklılık yasası yürürlüğe konuldu. Bu çok önemli çünkü Avrupa Birliği içerisine pazara, iç pazara herhangi bir mal ve hizmet sunumu yaptığınız zaman, herhangi bir ürün sattığınız zaman siber güvenlik açısından gerekli kriterleri sağlama şartı getirildi. Dolayısıyla baktığımız zaman hem kurumların uyması gereken siber güvenlik kuralları hem de ürünlerin uyması gereken, sağlaması gereken siber güvenlik kriterleri düzenlenmiş oldu. Türkiye'de de baktığımız zaman Türkiye'de önceleri BTK ve Dijital Dönüşüm Ofisi tarafından ve yine sektörel BDDK, EPDK ve SPK'nın sektörel olarak uyguladığı bir siber güvenlik rejimi vardı. Bu yıl önemli bir değişiklik yapıldı. Öncelikle Siber Güvenlik Başkanlığı kuruldu. Dijital Dönüşüm Ofisi kapatıldı. BTK'nın siber güvenlik yetkileri tamamen Siber Güvenlik Başkanlığı'nın uhdesine alındı. Aynı zamanda kapsamlı bir siber güvenlik yasası çıkartıldı. Bu siber güvenlik yasası da hem Avrupa Birliği Şebeke ve Bilgi Güvenliği Direktifinin hem de Siber Dayanıklılık Yasası'nın çeşitli kısımlarını ihtiva etmekte. Dolayısıyla aslında Türkiye'de en azından bu yıl en önemli gelişim kurumsal yapının böyle bir tamamen bir noktada toplanması, bir yandan da düzenlemelerdeki bu fragmentasyonun azaltılarak tek böyle bütüncül bir yaklaşımın sağlamaya çalışıldığını görüyoruz. Hem kalkınma planında hem orta vadeli planda da Avrupa Birliği'nin tüm düzenlemelerine böyle bir uymaya yönelik de bir politik bir hedefin olduğunu görüyoruz.
İki ülkeyi tekrar kıyasladığımızda, çünkü olduğumuz konumu öğrenmemiz bizim için çok önemli. Burada Kişisel Verileri Koruma Kanunu'yla AB Genel Kişisel Veri Tüzüğü tarafında zaman zaman benzerlikler olsa da fakat içeriye baktığımızda önemli farkların da olduğunu görüyoruz. Sizin de bu alanda önemli çalışmalarınızın olduğunu da biliyoruz. Çalışmalarınızdan yola çıkarak bize biraz çarpıcı farkları anlatabilir misiniz?
Tabii ki yani şu açıdan önce şunun altını çizmek lazım. Bizim düzenlememiz KVKK Avrupa Birliği'nin GDPR öncesi düzenlemesini esas aldı ve zamanla bazı güncellemeler yaptık. Dolayısıyla böyle bir eski model bir aracımız vardı. Ona yeni fonksiyonlar ekledik, yeni aparatlar ekledik ama tabii burada mükemmelliği sağladığımız söylenemez. Burada asıl GDPR ile ayrıştığımız noktalardan birisi veri güvenliği ve veri ihlali konusu. Avrupa Birliği'nde bu konu tamamen risk temelli bir şekilde ele alınıyor. Şimdi bunu daha somutlaştırmak gerekirse Avrupa Birliği'nde veri ihlali konusunda mümkün olduğunca yüksek bir işbirliğinin sağlanması, mümkün olduğunca ihlallerin bildirilmesi ve bu bağlamda ihlallerin bildirilmesiyle oluşan risk ortamına göre üye devletler arasında böyle bir güvenlik istihbarat paylaşımının olduğunu görüyoruz. Bunun getirdiği netice şu, bir olay olduysa bir yerde benzer yazılım ve donanımları kullanan şirketler de hızlı bir şekilde aksiyon alarak burada herhangi bir olay yaşamadan olayın önlenmeye çalışıldığını görüyoruz. Daha somut bir örnek vermek gerekirse, yani sadece örnek veriyorum, Hollanda'da bir yılda 20 bini aşkın veri ihlal bildirimi yapılmakta. Bunlar otoritelere bildirilmekte. Ancak bizim resmi istatistiklere baktığımız zaman senede ne yazık ki 100'ü, 200'ü geçmiyor veri ihlallerinin şirketler tarafından bildirilmesi. Şimdi mümkün olduğunca bilmemiz gerekiyor ne olduğunu, bu bağlamda istihbarat toplamamız gerekiyor. Bu verilerin şirketlerle, kamu kurumlarıyla paylaşılması gerekiyor ki siber dayanıklılığı sağlayalım.
İşte bu bilinçlenmeye doğru giden bir kavram da son zamanlarda dijital egemenlik kavramı ön plana çıkardı. Bu süreçte Türkiye tarafında yerli ve milli bir dijital egemenlik sağlanması gerektiği tartışılıyor ve bu konuda bir benimsemede yaşandığını görüyoruz. Peki sizce bu yaklaşım nasıl bir yöne doğru evrilecektir? Yani Türkiye yerli ve milli bir siber hukuku taşımak amaçlı sizce uluslararası uyumlara mı doğru ilerleyecektir yoksa ulusal çıkarları mı dengeleyecektir?
Bu bağlamda baktığımız zaman aslında kara ülkemiz, deniz ülkemiz, hava ülkemiz gibi bilişim sistemlerimizi oluşturan alana ilişkin de egemenliğe ilişkin çeşitli deklarasyonlarımız var. Bu sadece Türkiye'ye has değil, aslında Avrupa'da da farklı ülkelerde de bunu görmeye başladık. Siber egemenlik kavramının çok daha yaygın bir şekilde kullanıldığını gördük. Herhangi bir şekilde nasıl bir kara ülkesine bir saldırı gerçekleşirse buna karşı reaksiyon alınıyorsa bir ülkenin siber unsurlarını oluşturan siber uzaya yönelik bir saldırı da aslında aynı şekilde mütekabiliyet çerçevesinde burada karşı konulacağına dair aslında deklarasyonlar var, çalışmalar var. Şimdi tabii burada bir ürün bağımlılığı da bir gerçek. Burada her ülke tabii ki ideal dünyada kendi milli ve yerli yazılımlarını kullanması, donanımlarını kullanması tabii ki ideal ama burada çok fazla alanda hizmet sağlanması gerekiyor. Çok fazla alanda donanıma ve yazılıma ihtiyaç var. Burada tabii bir süreç gerçekleşiyor. Tabii bir de şunu gözden kaçırmamak gerekiyor. Şimdi tamamen burada kendi yolunuzu da çizemiyorsunuz. Siber olaylar çoğu zaman sınır aşan nitelikte oluyor ve dolayısıyla sizin işbirliği içerisinde bulunmanız gerekiyor. Başka ülkenin siber korsanlar tarafından bir mesken tutulmamasını, o bağlamda caydırıcı kuralların olması sizin de menfaatinize oluyor. Bunu dikkate aldığımız zaman işbirliği gerçekten de önemli. Yine bunu somut olarak mesela fidye yazılımlarıyla ilgili yakın zamanda bir işbirliği kuruldu. Burada özellikle devletler bir araya gelerek anahtarları mesela bir kriptovirüs oldu. Bunun anahtarlarının paylaşılması, bunun suçla mücadele edilmesi, burada fidyelerin ödenmemesi, terörün finansa edilmemesi de ilişkin tabii çeşitli böyle yaklaşımlar ortaya koydular. Bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Kendi yolumuzu çizmeliyiz, kendi önceliklerimizi tabii ki burada belirlemeliyiz ama burada o uluslararası işbirliğinin getirdiği faydaları da yok saymamamız gerekiyor.
Yani işbirliği kelimesinin altını önemli çizdiniz bu süreçte. Demek ki bu taraflarda ulusal çıkarları koruyacak normları da bir kenara koyacağız ve uluslararası uyumu da bir kenara koyarak denge arayışına devam edeceğimizi anlıyorum söylemlerinizden. Fakat burada bir kelimeniz vardı, ürün bağımlılığı. Aslında siber hukuk tarafında önemli bir kavram olarak ortaya çıkıyor. Biraz bu konudan devam edelim sizinle. Ürün bağımlılığı son kaç senedir devam ediyor sizce? Sektörü nasıl domine ediyor?
Siber güvenlikten önce tabii bilişim alanındaki ürünler açısından da aslında baktığımız zaman birçok donanım, yazılım, altyapıda kullanılan aslında cihazlar açısından bir bağımlılık zaten vardı. Siber güvenlik daha niş bir alan. Siber güvenlik alanında da belirli ülkelerin Belirli aktörlerin, şirketlerin geliştirdiği ürünlere yönelik tabii bir bağımlılık var. Şimdi tabii burada ciddi bir tecrübe, siber güvenlikle ilgili de bir aslında çözüm geliştirmek çok kolay değil diğer bilişim sistemlerine göre. Çünkü sizin en güncel tehditleri tespit edebiliyor olmanız gerekiyor ve bu geliştirmiş olduğunuz çözümün de tüm sistemlerle uyumlu bir şekilde çalışıyor olması gerekiyor. Çok fazla parametre var. Dolayısıyla siz bugün yola çıktığınız zaman hemen ideali yakalayamayabiliyorsunuz. Burada çok fazla çözüm geliştiren ve zaman içerisinde ne yazık ki başarısızlığa uğrayan şirket var, ürün var. Bunları da gözlemliyoruz. Bir ekosistemin kurulması gerekiyor. Bir de tabii ki teşvik edici mekanizmaların olması gerekiyor. Ama şunu gördük, özellikle yani siber güvenlik alanındaki ihtiyaç bir yandan da mevzuatla, hukukla da böyle çok net bir şekilde ortaya koyulunca siber güvenlik yatırımları artık hukuki bir gereklilik haline geldi. Şimdi burada bunun oluşturduğu momentumla beraber aslında ürün geliştirmek için de yepyeni bir pazar ihtiyacı ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Yani şey düşünün, bir şirket düşünün, işte mevcut yazılımı, donanımı kullanıyor. Güncelleme almayan bir cihazı bile kullanmayı tercih ederken siber güvenlik alanındaki düzenlemeler en güncel riskleri adresleyecek bir şekilde burada yatırım yapmasını dolaylı bir şekilde emretmeye başlıyor. Bu yatırım yapma, emretme hukuktan gelen bu aslında momentum da haliyle de pazarı daha böyle bir hızlandırdı.
Öte yandan baktığımızda güzel bir ekosistemden bahsediyorsunuz. Fakat hukukun teknoloji yetişme çabası da aslında son zamanlarda çokça tartışılıyor. Sizce regülasyonlar dijital girişimleri, teknolojik inovasyonları biraz sekteye mi uğratıyor?
Şimdi burada tabii aslında sorunumuz şu: teknolojiye göre mi hukuk, hukuka göre mi teknoloji? Şimdi bir teknolojiyi esas alarak biz bunu düzenleyeceğiz dediğimiz zaman teknolojinin değişmesiyle beraber hukuk kuralları çok hızlı bir şekilde geride kalabiliyor. Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor? Belirli tabii işte kırmızı çizgileri, temel hak ve hürriyetlerin dikkate alarak belirli kırmızı çizgileri çizdikten sonra teknolojinin hukukun çizdiği o çerçeveye göre gelişmesinin önünü açmak gerekiyor. Siber güvenlik açısından bu özellikle hukuka göre teknolojinin gelişmesi çok önemli. Çünkü siber güvenlik ilk başta da söylediğim üzere sadece artık verimizi etkilemiyor. Bir siber olay can ve mal kaybına dahi yol açabiliyor. Burada mesela bir hastanede operasyon yapılmayabiliyor bir siber saldırı sebebiyle. Uçuşumuz gerçekleşmiyor, ödeme yapamıyoruz. Birbiriyle bağlantılı böyle birçok aslında etki ortaya çıkıyor.
Son dönemde de sözünüzü kesiyorum, kusura bakmayın. Bu yaşanan bug'larla da biraz alakalı oldu bu örnekler. Yani aslında siber güvenlikle yaşanan bug'ları da ayırt etmek çok önemli bu konuda.
Şimdi burada işin bir sistemin kendi zafiyeti var. Bir yandan da Kötü niyetli kişiler var.
Evet.
Bu işte bug'ları, bunları istismar etmek isteyen ve sadece şey de değil, yani klasik işte hackerlar da değil. Hackerlar dışında siber saldırganlar var, kiralık saldırganlar var.
Siber korsanlar kelimesini de söylemiştiniz.
Evet. Burada devletler, istihbarat örgütleri, teröristler ve burada tamamen böyle herkese hizmet sunan paydaşlar var haliyle.
Hı hı.
Dolayısıyla burada eski ekosistem yok. Yani sadece işte bir meraklı bir gencin işte bir sistemi deki zafiyeti istismar ettiği bir şey yok. Burada zafiyetler alınıp satılıyor. Burada zafiyetler tabii çok niteliğine göre çok yüksek bir değer oluşturabiliyor. Ve bu zafiyetleri çok hızlı bir şekilde ele geçirmek için bir istihbarat savaşı da bir yandan devam ediyor. Haliyle böyle bir dünyada hukuka düşen rol burada temel hak ve hürriyetlerin korunması için temel çerçeveyi çizmesi ve ilkeleri belirlemesi.
Şimdi genel sizinle ekosistemi değerlendirdik. Aslında önemli başlıkları da detaylandırdık. Fakat bir yandan da yatırımları konuşmak gerekiyor. Çünkü bu kadar alan açacak bir pazardan bahsediyorsunuz. Peki yatırımlar ne yönde ilerliyor?
Burada da aslında yatırımları ilk başta şirketlerin tabii isterleri belirlemeye başlıyor.
Hı hı.
Şimdi buradaki şeylerin başında tabii ki yapay zekayla da bunu bağlayabiliriz. Şimdi yapay zeka bir yandan bir fırsat, bir yandan bir risk.
Her sektörün özetlediği gibi bir durum oldu.
Evet, her sektörde, her alanda olduğu gibi.
Belki belirsizlik mi bu sürece doğru bizi itiyor Bedri Bey?
Şimdi şunu görüyoruz. Yani mesela bir donanım var, o donanıma bir yazılım var, ona uygun personeliniz var.
Hı hı.
Yatırımlarınızı yapmışsınız, işte lisans sözleşmenizi yapmışsınız, sisteminize aslında her şey rayında gidiyor. Ama bir yandan bir tehdit ortaya çıkıyor. Sizin mesela bir saldırı gerçekleştiği zaman siz saldırıyı bertaraf ederken bir reaksiyon süreniz var. Bu reaksiyon sürenizi dahi hesaplayan, sizin davranışlarınızı analiz eden ve saldırının niteliğini değiştiren yapay zeka temelli yeni saldırı türleri var. Şimdi tabii bunlar karşısında şey daha da değişmeye başlıyor. Siz işte kullanmış olduğunuz sistemi artık kullanamaz hale geliyorsunuz. Yapmış olduğunuz lisans sözleşmesinde ya yeni bir ürün almanız gerekiyor, eski sistemle uyumlu hale gelmesi gerekiyor. Burada ciddi bir sorun var ve bir yandan da tabii yapay zekanın şöyle bir gerçekten de dönüştürücü etkisi var. Eskiden bir zararlı bir yazılım geliştirmek gerçekten de sofistike bir şeydi. İleri düzey bir bilgi düzeyi gerektiriyordu. Şu an yapay zeka sayesinde temel bir bilişim eğitimiyle, temel bir bilişim bilgisiyle aslında böyle bir zararlı yazılım geliştirmek de çok kolay bir hale geldi. Şimdi tabii burada da şunu görmeye başladık. Kullanılan sistemlerin de saldırı tespiti için, bunları bertaraf etmek için kullanılan sistemlerin de yapay zeka ile uyumlu olması, daha dinamik, daha esnek hale gelmesi gerekiyor. Ve burada da yeni bir pazarın oluştuğunu görüyoruz. Yapay zeka temelli siber güvenlik sistemleri burada hem koruyucu hem adli bilişimde analiz aşamasında, delillendirme aşamasında, hem saldırının bertaraf edilmesi aşamasında, sistemlerin güncellenmesi aşamasında aslında çok daha kompleks bir yapı oldu ve dolayısıyla burada bu kompleksliği de klasik insan yapısı, insan yatırımıyla bunları çözmek gerçekten de çok kolay olmuyor. Bunun neticesinde de yeni tehditler, yeni çözümler gerektiriyor. Bu yeni çözümler de tabii yeni yatırımlara fırsat açıyor, imkan sağlıyor.
Tabii süremizin de sonuna yaklaşıyoruz fakat gelecekte aslında söylemlerinizden anladığım kadarıyla siber güvenlikte teknik uzmanlar değil de daha çok algoritmalarla çalışan hukukçuların olacağını öngörüyorum. Yani söylemlerinizden bu tarz bir alanın ortaya çıkacağını düşünüyorum. Peki sizce dijital hukukçular nasıl bir dönüşüm içerisinde olmalı gelecekte bu trendi yakalamak amaçlı?
Şimdi genellikle hukuku yerel görürüz ama işin siber güvenlik boyutu devreye girdiği zaman mukayeseli hukuku bilmek zorunlu hale geliyor. Çünkü mesela bir olay yaşıyoruz, aynı anda birçok ülkede etkisi olabiliyor. Veya ben hani çok somut bir tecrübemden yola çıkarak bir sistemde bir olay yaşandığı zaman aynı zamanda birden çok otoriteye hesap verme, yabancı ülkedeki otoritelere hesap verme veya yabancı ülkede bu olayları yöneten ekiplerin bir parçası haline gelme durumu söz konusu oluyor. Şimdi tabii burada bir hızlanmak gerekiyor. İşin teknik kısımlarına vakıf olmak gerekiyor. Siber güvenlik alanında bu çok çok önemli çünkü süreler çok çok kısıtlı. İkincisi, farklı hukuk sistemlerinin gerekliliklerini iyi bilmek gerekiyor. Çünkü örnek veriyorum, Türkiye'deki bir şirket altyapıda hizmet sağlıyor. Örnek veriyorum, İspanya'daki bir şirkete altyapı hizmeti sağlıyor. Siz Türkiye'desiniz, sizin buradaki eylemleriniz İspanya'daki şirketin faaliyetlerini veya oradaki toplumsal hayatı etkileyebiliyor. Benzer bir şekilde Amerika'daki bir sistem Türkiye'deki sistemi etkileyebiliyor. Hukukçular olarak burada yeni hesap verebilirlik rejiminde çalışabiliyor olmak gerekiyor. Farklı mevzuatların gerekliliklerini içselleştirmek gerekiyor. Bu da haliyle yeni yetenekler, böyle algoritmayı daha içselleştirmiş hukukçulara ve yeni yeteneklere ihtiyaç olduğunu görüyoruz.
Evet, Doçent Doktor Mehmet Bedikaya çok teşekkürler değerli yorumlarınız için. Maalesef süremizin sonuna geldik.
Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Dijital ve Ötesi programı burada noktalandırıyoruz. Tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın.